Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle karşısındayım. Arkadaşlar başarılı ve kozmetik oyuncu aknavız. Güzeller güzeli başarılı oyuncu partneri İrem Hedaçoğlu'ndan iyi bir paylaşımlar yaptı. Ben de bu güzel paylaşımı kanalında sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın. Kanalıma izlemede kalın. Mutlu kalın.